Kanka.
Ha.
Hadi bugün portalı arama zamanı.
Hı. Sen git abi, ben niye geliyorum?
Çünkü ikimiz yeneceğiz o şapşal kralı, unuttun mu?
Tamam, ikimiz yeneceğiz şimdi, sen çok hızlısın. Gerçi karşına bir şey çıkarsa sen ne yapacaksın? Senin de elinde güç yok ki.
Baltam var. Kafasına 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 kafasına.
Karşına ayı çıktığı zaman ne yapacaksın? Baltayla mı vuracaksın ayıyı?
Bir zahmet. Ya da yavaşlatırım önce. Öyle taka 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 tokatlarım. Bugün hava biraz sıcak. Ondan buz gücümü fazla kullanamıyorum. Hadi.
Öl. Ahmet.
Hadi biraz araştıralım. Hey! Burada! Burada! Portal çok yakınımızdaymış.
Oo. Aa, demir golem. Puh. Tamam. Korumasını öldürdüm.
Korunması. İyi. Hey, burada bir ateş yükü var. Av, av çok sıcak, çok sıcak.
Bana ver.
Tut şunu, tut şunu, tut şunu. Elim yandı ya.
E bunun neyi sıcak şimdi?
Ya senin ateş gücün var. Tabii ki de bir şey olmaz sana. Ha burada senin gücünün en gücünü gücünün en çok güçleneceği yere gidiyoruz. Nether?
Oh yeah.
Ateşler diyarı. Hadi aç şu portalı.
Açıyorum.
Hey. Hey, bu, hey zombi bozuntusu. Çık buradan.
Çek el tek atacağım. E sen de öldürürüm. <laughs> İyi.
O zaman hadi girelim. Oh.
Yuppi.
No, ay başım dönüyor.
Çok güzel.
Aa, neredeyiz biz?
Çok güzel.
Neresi güzel burası? Çok sıcak. Buz gücümü engelliyor. Burada sadece
Aa, gaz, gaz tabla.
burada sadece canavarları biraz yavaşlatabilirim.
E nasıl bulacağım ben şimdi? Kazıyorum buraları da.
Bir kale lazım bize.
Hmm.
Burada buralarda bir yerde bir kale olmalı.
Bana lavda yanmama gücü.
Hey.
Ben gidiyorum.
Hayır. Hayır.
Çok güzel, sen de gel.
Ee, hatırlarsan senin ateş gücün var ve benim yok.
Sen de gel. Çok güzel.
Neredesin? Göremiyorum seni.
Göremezsin tabii. Şu anda ben...
Ee, e, ay, ay, son saniye kendimi kurtardım. Aa, tekrar gitmek zorundayım. Dur. Da.
Oy, ne kadar güzel bir yer.
Dur.
Gaz tabla bana ateş at. Çok.
Hmm, dur.
Enderman ne bakıyorsun lan?
Bir saniye.
Tipsiz. Tipsiz.
En iyisi giderken gittiğimde bir köylülerden birinden aldığım ateş direnci iksirini içeyim. Ben de lava geçe girebilirim bu sayede.
Evet.
Çok güzel.
Hey. Be, bu şeyi tatlandırınca eklemeli. Haz geliyorum. Lav iksiri içtim. Huya. Eh, çok sıcak gene de.
Arkadan bana ne vurdu?
Eh, şu şeyin üstüne çıkmalım. Eh. Hadi. Binemiyorum. Eğer lazım.
Ya bende var.
Heh.
Yanımda her zaman bir ayar taşımışımdır.
Ne? Ne? Onu atmadın değil mi?
Hayır.
Oh. Çabuk. Onun üstüne tak hemen.
Senin iksirinin süresi mi bitiyor?
Hayır hayır. Güvenlik için. Oh, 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 oh. Çek kalk kalk senin sen sen lavda ölmezsin.
Enderman vuruyormuş. Ben diyorum ne?
Yok. Ah. Bana bir mantar lazım.
Niçin?
Onu sürebilmek için tabii ki de.
Bende var.
Nedir bir mantar? Mavi mi?
Kırmızı.
Hayır, mavi nether mantarı lazım bize. Getirebilir misin?
Ölüyorum. Lavın içinde durunca ölüyor musun? Lan lavın altındaki şeyler vuruyormuş. Psikopatlar. Toprak bunlar beni öldürüyor.
Çabuk kaç.
Neyse ki tek atıyorum hepsine falan. Toprak bunlar parça parça oldu beni. Geliyor.
Bana çabuk bir mantar getirmen lazım. Mavi nether mantarı. Şuradaki mavi kayalıklarda ma
Benim ışınlanma gücüm olsa ben de getireceğim zaten.
Buldum. Gel buraya çabuk. Benim ışınlanma gücüm var. Ben ışınlanma gücümle gidip alırım. Sonra da buraya gelirim.
Şunları bir keseceğim ben.
Aşağı inme lütfen.
Gıcık oldum. Gıcık oldum size.
Ateş gücüm burada fazlasıyla artar. Burayı daha da güçlendirirsen çok kötü şeyler olur.
Tamam.
Çabuk. Yolu kaybediyor. Hızlıca çek.
Çıkın.
Eğer mantar alabilirsin. Buraya gel. Hızlı ol.
Ya.
Bu şey kafasına göre hareket ediyor.
Geliyor. Geliyor. Ölüyor. Kırmızı mantar olmuyor mu?
Hayır. Mavi nether mantarına ihtiyacımız var.
Puh sana, sen de ne kadar nazlı bir şey çıktın.
Ay geliyor geliyor geliyor. Sana doğru yaklaşıyor. Çabuk hızlan hızlan. Sen sen senin ateş direncin var. Hızlansana.
Bir önden iner misin? Bir önden iner misin?
Ben ineceğim, sen bunun üstünde kal. Oops.
Hmm.
Toprak ben buna yön verebiliyorum.
Ha. Yön veremiyorsun. Kafa senin sadece şansına oluyor.
Toprak bak. Bak bak şimdi bak. Ha, gidiyor ya.
Mantar mantar. Eğer başarabilirsem ben benim de lavdan korkmama gerek kalmayacak. Çünkü lav gezerim olacak.
İksirim biterse görürüz. İki tane al mantar. Eğer yok gerçi tamam. Ben bunu eğer alayım.
Ah. Mantar mantar. Ups. Ups. Ah, çabuk mantar. Ah, buldum.
Sana doğru geliyorum.
Buldum, mantarı buldum.
Git ona doğru Pikachu koş.
Işınlanma gücü.
Gitsene ona doğru Pikachu.
Bulduğum mantarı yedi. Ben bir tane daha alacağım. Üstünde kal.
Ölüyorum.
Onu, onun gitmesini engelle.
Seni sürebiliyor muyum ben Pikachu?
Sürebilmem, sürebilmek için mantar lazım. Neyse ki buldum.
Gel buraya Pikachu, kaçma.
Evet, buldum. Hadi, hadi. Ve evet, tamamdır. Geliyorum. Hadi. Umarım tuttu. Guluk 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 guluk. Ondan indirme. Hadi. Hadi.
<coughs> Neyse ki lavdan nefes alabiliyorum.
Bana doğru gel. Küçük şey. Bin. Ah. Evet.
Hadi çıkalım artık şuradan. Uçmak istiyorum. Üstümüzde gaz var diyorum.
Bir ihtimal sende
Önüne bak. Kafanı yukarı kaldır.
bir ihtimal sende o olta yoktur değil mi?
Yoktur.
Bir bak lütfen, oltan olmalı.
Yok.
Aa, olta olmadan kullanamıyorum. Bir dakika. Bekle. Mantarı sana vereyim. Sen mantarla çekersin. Ne dersin?
Hayır. Ben geliyorum.
Lütfen buraya gel.
Hayır. Ben bir.
Aa, lütfen buraya gel.
Ya geliyor. Aa.
Biraz Ender Pearl'ün var mı?
Var. Aa.
Yukarı çık.
Çok fazla uzağa gittim.
Neredesin? Sana geleyim.
Gluk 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 gluk.
Nerede? Ah gördüm. Şimdi şu karaya ulaşalım. Tamam mı? Sonra karada mantarı sana veririm. Lav gezir otururum, mantarı tutarak yol verirsin.
Bay bay. Ben de mantar buldum.
Mantar mı? Buldun mu?
Geliyorum.
Tamam, ben onları karaya çekeyim, sonra üstlerine otururum. Üstlerindeyken mantarı kullanamıyorum. Olta lazım.
Bin.
Tutmak için sen lazımsın.
Gelin Pikachu'lar.
Çekil sen.
Toprak bin bin.
Bindim.
Gelin Pikachu dostlarım.
Bekle, ne oluyor?
Seninki pes etti.
Ah geliyor. Tamam. Şimdi lava çıkmalıyız ve yol göstermelisin.
Nereye gideceğiz ki?
Ee, ah, hayır hayır hayır. Hayır hayır, canavarlar. Saldırıyorlar. Hop, tı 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 tı. Oh, kurtulduk. Elini mantarı al. Benimki, benim üst, üstünde olduğum kaçabilir.
Yo, hala bende mantar gidiyorlar ama.
Tamam. Şimdi lavda lavda yürüme, lavda gitmeye başlayabilirsin.
Nereye gideceğim onu bilmiyorum.
Şu lavın üstünde yürü işte. Koş git.
Wee.
Hadi gidelim. Çok hızlısın.
Wee. Geliyorum.
Elmamı yiyeyim ben de gelene kadar.
Gelin.
Yavaş bir şekilde gitmen lazım.
Bu da benim lavdaki gücüm. Hızlıyım.
Hey, tekrar cebini tekrar kontrol. Belki bir adet oltan vardır.
Aa evet, bir tane oltam var.
Mantar, mantarı, mantarı oltanın ucuna tak. Allah, koşturuyorlar.
Al bunu.
Karaya, hayır hayır atma. Sakın atma. Karaya doğru gidelim. Ne kadar hızlı ilerliyorsun.
Lavdaki gücüm. Ah yine yavaşladım işte.
At bakalım.
Al bakalım.
Aldım. Bin. Bin. Evet.
Ben lavda gitmeye devam edebilir miyim?
Tabii ki de. Hız gücü.
Whee!
Woohoo!
Oha.
Bu şey mantarlı olduğunda çok hızlı ilerliyor. Oo, çok güç. Çok hızlı bu.
Gerçekten hızlı mı onun?
Ah. Aa, çok hızlı gidiyor bu.
Gast!
Neredesin?
Geleceğim mi? Benim alev gücüm yok mu? Yerden alev vererek uçsam olmaz mı?
Hey!
Uçabiliyorum.
Nasıl ya? Aa, dur, Nether'dayız. Güçlerin oldukça arttı. O zaman beni takip et.
Whee!
Çok hızlıyız.
Yukarı bak.
Fazla üstten uçma. Beni kaybedersin. Olamaz. Ben de çok hızlı. Yani benim ben benim de hız gücüm olduğu için bazen dünya benim için duruyor.
Ama ben sende daha hızlıyım.
Neyse beni takip et gene de. Hey, oltayı bulmak bulduğun iyi oldu. Yoksa ölmüştük.
Evet.
Yani ben burada ben bu
Kazma zamanı. Hızlı kalma gücü. Devre.
Neredesin?
Sen doğru, ben çok hızlandım ya. Buradayım.
Bu şey toprak üstünde de ilerleyebiliyor hızlı bir şekilde.
Au. Düştüm.
Yani onu kullanmak için lavda olmama şart değil.
Evet biliyorum, lavda olmam şart değil ama güçlerimi ben lavdan çekiyorum. Ama hala da uçabiliyorum. Çünkü lava yakınız. Ve lava uzak olsak da uçabiliyorum.
O zaman.
Çünkü benim gücüm bu. Güçlerim tavan yaptı. Bunu gerçek hayatta, normal hayatta da kullanabileceğim. Nether'da olmamıza artık gerek yok. Beni Nether'a getirdiğin için gerçekten çok teşekkür ederim.
Ha ha şimdi ama henüz güçlerini kullanmak için özel özel bir taş lazım. Bu sayede güçlerin dünyada da artış da olacak.
Taşı nereden bulacağız? Çabuk bana onu söyle.
Taş taşı nedir kılıç?
Sana saldıracak!
Çok hızlı ilerliyorum. Kendimi durduramıyorum. Buralarda mısın?
Evet.
Tamam, birazcık karadan ilerleyelim. Çünkü çok hızlı oluyorum.
Sen yavaşsın, ben de yavaşlayayım o zaman.
Ee, şöyle lava gireyim.
Uy.
Hop, tamam, çıkayım şöyle.
Senin için yollar delebilirim.
Au. Aa, bekle. Ah, yine mi? Hemen güçlerimi kullanayım.
Ah, buradayım.
Eşyaların gücün.
Ah, merak etme, sadece zırhlarım gitti.
Gücün.
Ah, ne?
Gücün.
Gücüme gerek yok. Gücümü daha sonra aktifleştirebilirim. Ne de, ne de olsa biraz buz gücüm ve ışınlanma gücüm var.
Neyse.
Gerçi yolculuk etmek için ışınlanma gücümü kullanmak isterdim fakat her kullandığımda canım biraz yanıyor.
Bende dürbün var biliyor musun?
Dürbün mü?
Evet.
Tamam.
Oh, dürbün bende gerçekten var.
Woohoo! Çok hızlıyım.
Gaz sana saldıracak ya.
Bana dokunamaz bile.
Bana saldırmıyorlar, fark ettin mi?
Çünkü sen bir yarı ateş canavarısın. Ateş gücünü aldığından beri yarı ateş canavarısın.
Baksana şuna, benimle konuşuyor.
Ne diyor bari?
Arkadaşına söyle fazla benim mekanda dolaşmasın, ona bir ateş topu atarım görür gün diyor.
Söyle ona. Söyle ona, tek atarım ben ona.
Söyledim.
Ne dedi?
Diyor ki kimmiş o bana tek atacak, gelsin.
Yola lan. Aha. Daha ateş toplarını bile tutturamıyorsun. Niye? Ona da onu çevir çevir. Daha ateş toplarını bile tutturamıyorsun. Şapşal kafa.
Onunla uğraşma. Niye bana sen bu işe karışma diyorsun? Bak bana. Neyse.
<laughs> Söyle ona. Ah. Beni asla tutturamaz.
Tek yersin ama.
Tuttur da görelim Gast. Tuttur da görelim. Ona çevir. Bana ateş topu atmayı bıraksın yoksa seni üst, onun üstüne salarım.
Ateş topu atmayı bırak. Bana sen bu işe karışma diyor. Yok ol.
Bu fazla vurdun galiba. Toza çevirdin.
Evet öyle gözüküyor. Ama yeraltı canavarlar bana saldırmıyor. Yani Nether'daki hiçbir şey bana saldırmıyor. Dostuz onlarla biz.
Ne, peki nedir kralı?
Oh, o gerçekten benim ezeli düşmanım.
Bir dakika, sen yarı nedir canavarısın?
Evet.
O zaman o ölürse yeni nedir kralı olacaksın. Ah, al. Hayır. Lav gezer. Lütfen eğer üstüm. Al. Av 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 dur.
Lav dayanıklılığını içeyim. Eğer, eğer, eğerimiz, eğer.
Bende bir tane daha yer var, merak etme.
Tamamdır.
Ve bir tane daha mantarım var.
Benim zaten mantar şeyim var.
E yeri istersen şuradaki lav gezerin üstüne koyabilirim.
Evet.
Gerçekten çok özür dilerim. Güçlerime hakim olamıyorum. İçimden birden sana vurasım geldi.
Ah, nether canavar olduğun içindir. Oh tamam. Bir dahakine çak, çakmağın üstünde, gücün üstünde kullanma. Bir şey diyeceğim.
Whee.
Sen yarın nether canavarısın. Buradaki özel kaynakları kullan alabilirsin.
Evet, mesela ben bunu alabilirim. Quartz.
Netherite'ı bilir misin?
Evet.
Ateş ve sunun karıştığı özel bir maden.
Ve Netherite bende eski zamanlarımda trilyonlarca vardı babam.
Evet, fakat babanın ölümüyle kard büyük abine kaldı. Hey, burada çok fazla netherite olmalı. Bak, bak bakalım onları kontrol edebiliyor musun? Ah. Hadi düşme. Woohoo!
Sen sakın buraya gelme, sana gerçekten saldırırlar.
Söyle onlara saldırmasınlar bana. Burada dünya yaratıkları da var yalnız.
Bu benim de elimde olan bir şey değil. Onlar her zaman kendi dediklerini yapıyor. Küçüklüğümden beri. Ve yine.
Şu şapşalı söyle.
Vurma ona!
Ah. Keşke, keşke zam...
Öl. Arkadaşıma dokunma.
Hey, şap... <laughs> Az önce onun ateş topunu çevirdim. Bekle. Ne? Ateş topunun yönünü değiştirdim.
Evet, bunu ben de yapıyorum.
Buna... Hayır hayır. Ama... Ama ben bir nether ya... Nether şeysi yok ki bende.
Nedir yarısı değilsin, haklısın.
Bu nasıl olabiliyor?
Sen de yapabilirsin dostum.
Bir şey diyeceğim. Saatlerdir uğraşıyoruz fakat hala bir yer bulamadık.
Artık bir yer bulsak iyi olur.
Neyse, en... burada küçük, belki buz gücümle küçük bir kulübe yapmaya çalışacağım. Ya da sen mi bir şeyler yapsan?
Ben yaparsam çok sıcak olur. Ve ben lavda bile yaşayabilirim.
Em, hey, buruk kumları oldukça serin. Buruk kumlarından yapmaya ne dersin?
Olabilir. Ben şu anda geziye çıktım.
Hey, neredesin?
Geziye çıktım. O kralı bulacağım.
Hmm. Kralı bence yarın bulalım. Çok yoruldum.
Ben bulacağım dedim mi bulurum. Hem ben burada yorulmuyorum ki.
Hayır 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 hayır. Senin hayır hayır. Yarın nether yaratılsın. Yani içinden Herobrine çıkabilir.
Ve bu güçlerime hakim olamazsam seni yok edebilirim.
Aynen, o yüzden buraya gel, dinlenmemiz lazım. Sen yorulduğun için güçlerini daha da zor kullanırsın.
Sana çok yüksek ve gür bir sesle hayır dedim.
E, e, Berke, o ses senden mi çıktı?
Evet. Niye, normal sesim değil miydi?
Çok korkutucuydu. <laughs>
Ben o kralı bulacağım. O benim babamı öldürdü. Düşünebiliyor musun?
Baban, bekle, baban vefat etmemiş miydi?
Etti işte ama o kral onu öldürdü. Devam etti.
Hı, neyse, intikamını alacağız ama önce dinlenmemiz lazım.
Ben dinlenmeyeceğim dediysem dinlenmeyeceğim.
Hey hey. Tamam, dinlenme.
Beni anla lütfen.
Zor.
Bak ben uyumama gerek yok. Ben buradan gücümün kaynağını alabiliyorum.
Eğer üstünde netherite olursa gücünü dünyada da kullanırsın.
Keşke babam yaşasaydı.
Aynen, onda milyonlarca vardı.
Kral babam mı çıkacak? Hı?
Ah. Neyse ben yol gezerim.
Beni güçsüz görüyordu. Küçükken ben hakim edemiyordum. Fakat abim hakim ediyordu. Ama onu bilmiyordu ki abim benden daha büyüktü. Ben o yaşlarda olsaydım ben de hakim edebilirdim. Ve şu anda ise abimden daha güçlüyüm.
Aha. He, bu bir gensel olay. Yani ateş gücün olduğu için Nether seni diğer ateşlerden daha güçlü eder. Ayrıca bu nasıl olabilir? Senin gibi başka ateş kullanıcıları da mı var?
Evet.
Ama sen bir kapsülden aldın.
Hayır, ben bir kapsülden bulmadım.
Nasıl yani? En başından beri gücün var mıydı?
Evet, bu benim gerçekten de gücümdü.
Bekle. Küçük olduğun için gücünü kullanamıyordun.
Evet.
Ama kapsüle girince gücünü arttı. Bu sayede de daha rahat kullanmaya başladın.
Evet, seninle arkadaş olduğumda bunu söyleseydim gerçekten benden çok korkacaktın. Ama şu an artık biliyorsun.
Şu an senden hiç korkmuyorum aslında.
Çünkü beni yıllardır tanıyorsun. Sana zarar vermedim ve şimdi de zarar vermeyeceğimi çok iyi biliyorsun.
Heh, tamam. Ne, hadi bulunduğum alana gel.
Hayır.
Hadi ama biraz dinlenmemiz lazım.
Tamam, geliyorum. Neyse ki Nether'da çok hızlı. Bak iki dakikada geleceğim şimdi. O kadar uçtum oysa ki. Geldim.
Çok hızlıydı. Nether güçlerini arttırıyor. Ben buraya küçük küçük tahta bir kulübe yapacağım. Umarım ateşe ateşlenmez.
Hmm.
Klavyeleri de küçük yere kapadım.
Bak. Lava hüküm edebiliyorum. Nasıl dedim bak şimdi. Bu arada kapatıyorum ama kendim kapatmış gibi değil. Kapan diyeceğim. Sen bir geleceksin ki bu lav böyle dolmuş, tamam mı?
Ha?
Ah kapan!
Bu da ne? Madem böyle bir gücün vardı niye kullanmadın?
Bilmiyorum. Yeni öğrendim ben de zaten.
Oh tamam. Neyse ben lav gezerle giderim. Hadi bu küçük kur...
Değil mi? Bunu ilk başta söyleseydim benden gerçekten korkardım bu. Yarın nedir yarattım olduğunu.
Korkudan ölebilirdim.
Ama söylemedim. Ve şimdi söylemem daha iyi. Çünkü seninle yıllardır arkadaşız ve sana tek bir zarar bile vermedim. Tam tersine seni korumaya çalıştım. Fakat sen bunu görmüyordun. Sana bunu göstermiyordun yapıyordum.
Yo, koruduğun besbelliydi.
Evet, besbelliydi birazcık. Evet, çok belli değildi ama.
Yo, besbelliydi, çok kolay anladım.
<laughs> Beceriksiz bu konularda. Gerçekten çok beceriksiz.
Ay şapşalım benim. Neyse. Yarın önemli bir gün. Uykum geldi benim.
Benim uykum yok.
Nether'da olduğun için enerji de dolusun. Lütfen uyu. Birazcık da.
Aa!
Hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Ben en iyisi buradan çıkayım. Sana rahatsızlık vermeyeyim.
İstiyorsan sana şurada bir küçük oda yapalım.
Yok, gerek yok. Teşekkür ederim.
Hayır hayır şeylerden ruh
Tahtaya değdiğim zaman yanıyorum artık. Şunu anla.
Hayır ruh kumlarından küçük bir oda yapabilirim sana buraya.
Ya. Bu kumlar da beni yavaşlatamıyor zaten.
Ruh kumları ayrıca ruhlarla dolu.
Bak şimdi iyi izle sana. Bak şimdi iyi izle.
Meditas.
Değdiğim gibi yanacak.
Aa, söndür söndür. Fazla yaklaşma o zaman.
Değdiğim zaman yanıyor. Dibinde dursam bile yanmaz ama değdiğim zaman yanar.
Hadi gel şu odaya.
Güzel. Gayet iyi.
Ya şey, burada rahat olursun değil mi?
Evet evet.
Tamamdır. Buraya, buraya böyle bir şey koyacağım. Benimle konuşmak istediğinde şey yap. Neyse ben de şu kenarda uyuyayım.
Hatta ben genişleteceğim burayı.
Hayır hayır uyumak daha mantıklı. Neyse iyi geceler.
Ben genişletiyorum.
Neyse iyi geceler dostum.
İyi geceler. Bir geliyorsun ki saray gibi bir yer yapmışım bak.
<clears throat>
Şimdi değil ama birazdan.